Tarih yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe, saat on sekiz otuz. Meşhur bu seneki bölme kovanımız. Bakalım hep beraber açalım. İnşallah sonuçlarımız güzel olacak. Bakalım aramızda herhangi bir ilerlememiz var mı? Evet. Bunu düşürmüşler. Ya da biz şimdi açarken düşürdük. Evet, bakalım. Şu şekilde. Bu bizim gelecek yıl ana arı üretmek için kullanacağımız küçük bölme kovanlarımız. Ana arı çiftleştirme kovanı olaraktan gözüken küçük bölme kovanların çıtaları. Şu an nektar olursa arılar bir miktar çalışıyor. Biz de onlara ham petek verdik. Bu e, eski bir çıtadan ana arı gözüyle birlikte böldüğümüz e, bir petekti. Ana arısını çıkarttı. Şu siyah olan kısımda. Şu tarafı da kendileri ördü. Bu şekilde bir renk aldı. Neden aldı bilmiyorum ama bunu sanırım kışa kadar tamamlayamazlar. Artık baharın İnşallah tamamlarlar. Arımı, arımız sakin. Gayet çok sakin bir arı. Hatta şöyle hemen bitişiğinde kovanlar olmasına rağmen çok sakin. Daha önceki videolarda gören arkadaşlar varsa arımızın geçmişini biliyorlar. Arımıza şu an şerbet vermedik. Bu şerbetlik burada dediğimiz gibi, her seferinde söylediğimiz gibi boşta duruyor. Kış beslemesi için beslemesini yapacağız. Bölüm olmasına rağmen arımızın performansı çok güzel. Bu arımız anasını biraz geç buldu. Ama kendimiz ürettik. Arımızdan mutluyuz. Yavaş ve sakin hareket edersek arılarımız hiç hırçınlaşmıyor. Şöyle. Akşam oldu gerçi, kızlarımızı üzmemek lazım ama işten de başka vakit bulamıyoruz. Her durum için körüğümüz burada. Yaktık. Ama bu kovanımızda kesinlikle kullanmıyoruz. Çok güzel bir durum. Mutluluk verici. Evet. Şöyle.
Çekimler için tripod sipariş ettik. Gelirse inşallah çok güzel sonuçlar göreceksiniz. Bakın arılarımızın çalışkanlığı maşallah. Bu mevsimde bile açık olan kısımlara petek örerekten kapatmaya çalışıyorlar. Üstünü sırlamaya çalışıyorlar. Kendi yiyecek balları fazlasıyla var. Kızlarımız harika çalışıyor. Bu sene Türkiye genelinde kurak bir mevsim olmasından dolayı maşallah. Bakın bunu hiç beklemiyordum. Maşallah. Bal alacağımız şöyle gösterirsek. Daha doğrusu bal aldığımız çift katlı kovanlar burada duruyor. Ve bu mevsimde maşallah bakar mısınız? Bu mevsimde şu bir bölmedeki arının yaptığına sakinlik deseniz on numara. Bal işçiliği on numara. Evet. Şuradan kol demirimizi de alalım. Propolis örmesi süper. Şu şekilde yavaş ve sakin. Şöyle. Oo, öbür tarafa düşürdük. Evet. Ama arılarımız çok da sorun etmiyor. Bakın görüyorsanız etrafında uçuyor. Bu sokma girişiminde bulunmuyor. Normalde başka kovanda olsa şu gördüğünüz nitril eldivenden bile sokan arılar var. Derimize ulaşsın ya da ulaşmasın. Maşallah. Sübhanallah. Kızımızın çalışkanlığı. Dillere destan. Şuradan bölme almıştık hatırlıyorsanız. Yavru yeni günlük yumurtalı e, petekten bölme yapmıştık. Bu arada anamızı da görüyorsunuz. Maşallah. Bu kadar tatlı güzel bir ana gören varsa. Evet. Kızımız utandı ve saklanıyor bizden. Bir taraftan da çalışıyor. Yumurta atmak için boş petek gözü arıyor. Şimdi hep beraber yumurtladığında görürüz inşallah. Bakın şu an hayır oraya girmedi. Normalde arkasını bu petek gözüne sokuyor ve içine yumurtluyor.
Şu an kızımız bizden utandı. Arıları da görüyorsunuz nasıl toparlandılar. Bu onların kraliçeleri. Eskilerin deyimiyle beyi. Kovana hükmeden bey arı. Şu an gördüğünüz gibi arılar hep birlikte geldiler ve sakladılar. Ana arımız şu an burada gördüğünüz gibi saklanmakta. Evet. Çok nazik ve nazlı bir kızımız. Evet, eşek arısı da geldi. Şu tarafı da böyle gösterelim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Petek içleri, yavrular, arılar. Evet, bu peteğe koymak istiyorum çünkü anamız var ve gördüğünüz gibi eşek arıları da etrafında geziyor. Yanlışlıkla anamızı eşek arısına kaptırmayalım. Evet, o peteğimiz öyle kalsın. Bunlara bakalım. Anamız maşallah bu senenin yavrusu. üç dört aylık bir ana maşallah maşallah. Subhanallah. Arılarımızın son on beş günlük performansı nasıl bir değişiklik olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. İlaveler, ekler, sırlamalar. Şurası bahardan kalan kısım. Şurası yaz dönemi. Burası da son on beş günlük kısım. Alttaki ballar, yavrular, larvaları görüyorsunuz. Evet, net, netlesin. Petek göz içlerindeki yumurtaları görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kamera net netledik ama içlerini tam ben görebiliyorum. Şöyle. Evet, küçük küçük nokta nokta beyaz beyaz görüyorsanız, evet, onlar yumurta, günlük yumurta. Büyük ihtimalle bugün veya dün yumurtladı. Dün kraliçemiz buradaymış. Evet. Bu tarafını da gösterelim. Polenlerimiz, arılarımızın çalışması maşallah. Arılarımıza kimyasal bir ilaçlama yapmadık. Gözle gözükür öyle çok aşırı bir varovası yok. Herhangi bir hastalığı yok, derdi yok. Kovan içini görürseniz kabarmış petekleri. Geçen hafta sadece kovan temizliği yaptık. Kovanı değiştirdik. Çünkü kışa girecek. Aslında bu kovan da kışa girmese de olur. Ama elimizde bu eski kovan vardı.
Buna koymak zorunda kaldık. Şöyle bunu da kaldıralım. Maşallah. Evet. Arımızın çıkan yavrularını, yoğunluğunu görebiliyorsunuz. Arıların bu duruma gelmesi bir ayı bulmadı. Arılarımız hakikaten arı gibi çalışıyor. Yani arı gibi çalışıyor tabiri bundan ibaret. Evet. Dipte görebiliyorsanız bir tane mum güvesi larvası var. Artık mum güvesiyle mücadele etmemiz lazım. Bazen istenmeyen misafirlerimiz oluyor. Gördüğünüz gibi arılar, bakın elimizde konsara sadece geziniyor. Hani eldivenin köşesine bal kokusu geldiği için e, hayvanların tek derdi yiyecek bulup yuvalarına yiyecek götürmek. Evet. Bunu da çıkartalım. Maşallah. Kızlarımız kamera karşısında resmen dans ediyor. Gördüğünüz gibi her petek gözüne damla damla ballarını doldurmuşlar. Evet. Peteğin, bu eski bir petek. Yeni bir petek değil. Ama arıcı ustaların tavsiyesi, arı eski petekte kışlarsa kışı daha rahat geçiriyor cümlesini duyduğum için ben de bu petekte arılarımı kışlatmayı düşünüyorum. Belki baharın bu peteği çıkartırıp yerine yeni ham petekler atarım. Evet. Gelelim. Bakın şurada bir tane küçük eşek arısı. Kağıt eşek arısı. Kimi bölgelerde salça arısı diyorlar. Sarı olduğu için genelde domates ya da biber salçalarına geliyor. Şöyle görebiliyorsanız içeri girdi ve çıktı. Genelde kovanda sadece bal yiyip gidiyorlar. Evet. Bu peteğimiz boş. Arılar henüz bu peteğe binememiş. Bu yüzünde var biraz balları. Evet. Şimdi arılara şaşırtma yapmak için bu peteği ters çevirdim. Ve bırakıyorum. Şu şekilde. Ballı yüzü dışarı geldi. Belki bunu duvar çıtası yaparlar. Çünkü olması gereken o. Şimdi şöyle yavaş yavaş.
Buradan da şöyle geri çekim yaparsam daha rahat görürsünüz. Kovanımızın çıtalarını birleştirelim. Evet, şu el demirimizin olduğu yerde ana arımız vardı. Bunu çok dikkatli olaraktan gördüğünüz gibi ani hareket etmeden mümkün mertebe arılarımızı üzmeden çıtamızı böyle hafif hafif dokunuşlarla, hafif bastırmalarla yerine getirerek, evet. Aslında kızlarımızı kışlık besleme için başlamak lazım ama bölgemizde bir şekilde nektar geliyor. Bölgemizde orman bölgesi olduğu için bunu da buraya takarsak, şöyle takarsak, bu şekilde koyalım. Tamam. Bölgemiz orman bölgesi olduğu için biz de şu an şerbet beslemesi yapmıyoruz. Kek beslemesi yapmıyoruz. Bu sene dediğim gibi kendi kekimi kendim yapacağım. Büyük ihtimalle on beş yirmi gün içerisinde de kek yapım videosuyla birlikte karşılaşırız. Arılarımıza verdiğimiz boş çıtaları arılar gayet güzel doldurmuş. Şu an sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam yedi çıta değil ama kışa rahat yedi ve sekiz çıta girer. Arımızın durumu bu şekilde. Arıcı dostlarımız, isteyen herkese inşallah bu şekilde arılar olur. Akşam vakti kızlarımızı daha fazla üzmeden kovan kapağımızı da kapatalım. Bir taraftan da videomuzu sonlandıralım. Evet. Kovan kapağımızı kapattık. Doğamız bu şekilde. Şimdi hava tam kararmadan biz şu üç arıyı da kontrol etmek istiyoruz hızlı bir şekilde. Evet, arılarımızı görüyorsanız yarın gidecekleri yer için güzergah tarifi alıyorlar. Şu an kovan önünde bir arı dansı var. Görebiliyor musunuz? Hareketleri.
Şu an arılarımız navigasyona yarınki rotalarını yük- yüklüyorlar. Bu kızlarımızın da kovan kapakları bu şekilde. Yarım, hatta yarımdan fazla açık. Kovan kapağı önünde çok yoğunlar. Neden diye sorarsanız bölgemizde eşek arıları gördüğünüz gibi şu şekilde gösterebilirsek. Evet, gördünüz. Eşek arıları gelip arılarımızı yiyorlar. O yüzden arılarımız da kovan kapağında çok kalabalık bir orduyla kendilerini mü- müdafaa ediyorlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Daha sonra başka videolarda görüşmek üzere.